Her yerin sıkıntısı var. Bizim sıkıntımız avcılarda falan değil, beyinlerimizde. Bizim, e, ben ortaokula giderken babaannemin yanında okula gittim. Yaşlı okuma yazma bilmeyen kadınlardı. Evde erkek olmadığı için toplanırlar, sık sık konuşurlar. Derdi ki, ayaklar baş, başlar ayak olacakmış. Şimdi tam o gündeyiz. Bizi bir makamı meşgul eden herkes, iktidarı muhalefeti, maalesef ayak olduğu için başımızda başlık yapamıyorlar. Ve cennet gibi ülkeyi cehennem yaptık. Suçlu da benim önce. Niye ben köy çocuğuyum? İlkokulu köyde okumuş biriyim. İlkokul öğretmenimin ısrarıyla okula zorla gönderilen biriyim. Ben Cumhuriyet sayesinde geldim, Yıldız Üniversitesi'ni bitirdim. İnşaat mühendisi olduysam ben Cumhuriyet'e borçluyum. Bizi yönetenler bunu halkımıza düzgün anlatamadığı için insanlar ne yaptığını bilmiyor. Camiye giden camiye gitmeye uygun davranmıyor. Meclistekiler adı milletvekili, kendisi kimin vekili olduğu belli değil. Bir kişiye köle gibi adapte olduk biz. Sorunumuz bu. Bizim sorunumuz yönetenlerin kötü olması değil. Muhalefetin yönetenden daha kötü olması.
seksen sekiz bin lira maaş alıyor, işçiye beş yüz lira veriyor.
Kötüyü yerinde tutan daha kötü muhalefettir. Ben birini suçlayınca düzelmem. Ben düzelmeliyim önce. Benim söylediklerimle yaptıklarım uymuyorsa benim bir şey söylememin anlamı yok ki. Birey olma özelliğini kaybettik. Biz hepimiz birinin adamı olarak anılıyoruz. Ya birinin adamıyız ya adamlarımız var. Normal insan olamadık biz. Her konuda kendi düşüncesi olan insanlara birey denir. Biz birilerinin söylediğini yapan, onların söylediklerini taklit eden ya da emirvaki uyan insanlardan bir hayır görmedik, görmeyiz. Biz camimizde e, imam imamlığı yapmıyor. Karakolda polis polisliğini yapmıyor. Mecliste milletvekilleri yok hükmünde. Yani onlarda biraz insanlık olsa, biraz vatan sevgisi olsa biz burada ne işe yarıyoruz diye evine gider. Yani bir adam, çoğu bu altı yüz kişinin içinde yarısı üniversite mezunudur en az. Ya, diyelim ya bir ülke düşünün. Tek adam yönetiyor, yanında yardımcıları milletvekili olmayan insanlardan oluşmuş. Şimdi buna önce AK Parti'nin içindeki seçilmiş milletvekilleri itiraz etmesi lazım. Beni niye seçtirdin kardeşim madem yardımcın olmayacaksam demesi lazım. Yani bir, herkeste bir onur, şeref, haysiyet lazım önce. Biz bunların hepsini kaybettik.
Yani ne as var ne üst var. Canının istediğini canının istediği gibi davranan bir ülkede yaşıyoruz. Maalesef bizim en büyük sorunumuz seçim sisteminden kaynaklanan bir şey. Benim kendi düşüncem, ıslak imzaları toplamayan hiçbir seçimde iktidarın dışında kimse kazanmaz. Ülke kalmadı kardeşim. Benim derdim ben değilim. Ülkede elimizde olan hiçbir şeyimiz kalmadı. Yani yarın iktidara ben gelsem halkı öyle bir hale getirdik ki hiçbir halt olmayacak hale getirdik. Hiç kimsede güven kalmadı. Kimse kimseye güvenmiyor. Maalesef. Yani yanlışa itiraz etmiyoruz. Doğrunun yanında olmuyoruz. Böyle bir rezillik olamaz ya. Sadece bir yasa çıksa, deseler ki tüm Türkiye'de muhtarından cumhurbaşkanına kadar yaşadığı yerdeki insanlar seçecek. İnan yarın her şey düzelir. Bunu sağlamayan da muhalefettir. Muhalefet kendi partisinin içinde ilçelerde aynı şeyi devam ettiriyor. Tek adamlığı devam ettiriyor. Yani halka çıksın. Meclis üyelerimiz burada. Belediye başkanı ve ilçe başkanının haberi olmadan üç gün kapıda bekleyip meclis üyeleriniz yazıldı diye gelen insanlar meclis üyesi burada. Halk burada beni gönderdiyse ben ne yaparsam dönüp onlara bakarım. Ne diyorsunuz diye. Beni yazana bakıyor bunlar. Halk seçsin herkesi, yarın her şey düzelir. Ben eşime bile şuraya oy ver dememişimdir diyemem. Ona hakarettir. Ben sadece yaşantımla gösteririm. Yazdığım, çizdiğim, baktıklarımla görür. Benim olumlu buluyorsa verir, vermiyorsa vermez. Kim doğru yapıyorsa biz onun yanında olmalıyız. Kim yanlış yapıyorsa anında karşı durmalıyız.